Uçağımızı bekliyoruz. An itibariyle Venedik'e varmış durumdayız. Marco Polo Venezia Havalimanı'na indim. 5 numaralı otobüse bindim. Şu an gidiyorum. Bir saatlik bir yolum var. Çünkü oradan sonra da bir deniz vapuruna bineceğim. Ben burada yaşayabilirim gerçekten. De otele gitmem gerekiyor. Çanta var sırtımda ama gözlerimi alıkoyamıyorum ve bir türlü otele gidemiyorum gerçekten ama. Çok güzel. Ben <laughs> Venezia'ya bayıldım. Ay, çok güzel. Evet. Burası benim odam. Öyle banyosu da var. Yoruldum arkadaşlar. Oturdum böyle. Araba gibi. Gerçekten bu dondurmadan yemeniz lazım arkadaşlar. Çok lezzetli. Güneş de batırdı.
Weather, songs and poetry, Italy's the place to be.
Sular ne kadar
People smiling out of happiness, this is hospitality.
güzel bir şöyle güzel bir makarnacı burada. Şöyle çok güzel bir yemek. Ay nasıl yorulmuşum. Çok yoruldum. Siparişimizi verdik. Gayet güzel gözüküyor. Nereye gidiyoruz? Dediğim kitapçıya gidiyoruz. Size de göstereceğim orayı. Otel çok yakında. Rahat bir şekilde çıktım. Şimdi gidiyorum. Sonra da Ahlat Köprüsü'ne gideceğim. Beraber bir ah çekeriz. Ah çekeriz derken yani iyi anlamda ah çekeriz. Ama ne kadar güzel ya. Of. Gitmek istemiyorum. <laughs> Buradan Prag'a gideceğim. Sonra Viyana'ya gideceğim. İstediğim konuma varmış durumdayım. Anlattığım kitapçı burada.
Gondola binip fotoğraf çekinebiliyorsun.
Ama bir sıra oluyor. Ben erken saatte geldim. Çok fazla beklemeyeyim diye. Şimdi oraya gideceğim. Beraber oraya gidelim.
Tam da istediğim yer burası. Şurada bir kedicik de var ama ev kedisi. Çok tatlı. Burada hırsızlık olayları olduğu için çantamı önüme almamı istediler. Yani uyardılar beni. Oo, çok güzel. Var ya, harika. Bu kitapların üzerine basmak istemiyorum ama öyle bir şey yapmışlar. Ha, şöyle. Bozuk para buldum. Ben de bozuk para atacağım. Şöyle. İşte böyle sıra var. Bazen sular yükseliyor. Sular yükseldiği için de böyle kitapları daha yükseğe almışlar. Şu şekil. Çok güzel ya. Hatta şurası da var. Şöyle.
真似できないよこのスワッグ、俺たちにしかないスワッグ。肩の力抜いて楽楽、遊び働いて曲が。
Montenegro'da benim için çalmıştı. Şimdi de benim için çalıyor. Şu an size göstereceğim. Şu ileride gördüğünüz işte tam şurası. Ben biraz sonra oraya da gideceğim. Ahlar Köprüsü'nün bir hikayesi var. Bir tarafı mahkeme, bir tarafı işte şurası hapishane. Gördüğünüz gibi eski dönemlerde suçlular yargılandıktan sonra bu köprüden hapishaneye, yani mahkemeden hapishaneye götürülüyordu ve geçerken son kez Venedik'e bakıp ah çekiyorlarmış. O nedenle ismi Ahlar Köprüsü kalmış. Böyle bir hikayesi var Ahlar Köprüsü'nün. Gelirseniz sizin için gezilecek bir yer.
Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
On I said, ooh, I'm blinded by the lights.
They always be smoking like a rock star.
I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Oh, it's such a shame that we don't talk anymore.
Eyvah! Kavga <laughs> Paylaşamadığınız ne var? Hayat paylaştıkça güzel. Niye yapıyorsunuz böyle kavgalar? Hava da çok güzel, güneşli. Güneşi sakladım ama güneş çıkınca benim ışığım gidiyor çünkü. <laughs> Marco Bazilikası.
Nasıl kalabalık. Şimdi ben de girişe gidiyorum. Kiliseye girecektim ama böyle bir sırayı <laughs> görünce vazgeçtim. Muhtemelen içi de muhteşemdir. Çok sıra olduğu için giremedim kiliseye. Yani siz gelince vaktiniz olursa girin. Oldukça kalabalık gözüküyor meydan. Kaçmak lazım buradan çünkü kuşlar yaramazlık yapıyor. Evet arkadaşlar, bayağı bir gezdim, yoruldum ama değer. Venezia çok güzel. Mutlaka gelin, siz de gezin. Ben çok beğendim, çok memnun kaldım. Buradan da Prag, sonra Viyana'ya gideceğiz arkadaşlar. Tabii ki oraları da sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.